Çok güzel.
Daha da açayım mı, arzu eder misin?
Aa, yok, ben e, şimdi sizi böyle çok güzel anlatıyorsunuz, böyle dikkatli dikkatli dinliyorum. Peki biz böyle e, hayatın içinde normal insanlarken bir anda ani öfke patlamaları yaşıyoruz.
Teşekkür ederim. Evet. Tamam.
E, bunun da daha önce okumuştum, metafizikle e, bir bağlantısı da var. Evet. Peki biz neden böyle bir anda normalken e, aniden böyle öfke patlamaları yaşıyoruz?
Harika. Ne dedik? Bilinen hayatın, yaşamın içindeki yaşamla beraber bilinmeyen etki.
Hı hı.
Nedir bu? İnsan aurasından çıkan bir negatif enerji var. Buna toplum farklı söylese de hepimizin bildiği nazar denilen bir olay var. Elde olmayan, isteyerek yapılan bir şey değil. Auradan bir negatif enerji çıkar ve bu sizin volümünüzü düşürebilir. Yani her şey çok güzelken birdenbire mutsuz olabilirsiniz, içiniz sıkılabilir, bulunduğunuz ortamdan darlanabilirsiniz, negatif alana girmişsinizdir. Kontrol edemeyebilirsiniz, agresifleşirsiniz, kırıcı olursunuz, zaman içerisinde yalnızlaşırsınız. İşte bunu bir metafizikçi tespit edebilir.
Peki hep böyle bazı şeyler de derinden, köklerden geliyor gibi e, anlatım ya da bu tarz şeyleri yorumlama kısmı var.
Evet.
İşte o e, kökte kalanları e, nasıl arındırabiliriz?
Evet.
Köklerimizden nasıl arınabiliriz?
Çok güzel bir anlatım, harika bir soru. Şimdi ben Aynur Akgün, altmış küsür yaş e, tekamülü, elli üç yıl metafizik.
Didem, inanabiliyor musun? altmış.
İnanamıyorum. Maşallah diyelim.
Maşallah.
Bunu şunun için söylüyorum. Bir tecrübe, bir yılların getirmiş olduğu bir bilgi birikiminin artık inanıyorum ki paylaşma zamanı geldi. Yani o taraflara doğru giderken ebedi aleme doğru, buralara biraz bilgileri bırakmak lazım. Kullanmak isteyen, değerlendirmek isteyen alıp değerlendirsin diye. Yıllarca savaştım. Dedim ki her şeyi negatif işlemlere bağlamayın. Kök karmalarımızdan da negatifler gelir. Güzelliklerin geldiği gibi. Mesela konuşursun ya da yürürsün, der ki bir dakika halası gibi konuştu.
Evet.
İşte aa aynı benim anneme benziyor bakışı.
Hmm.
Genlerden gelen bir takım aura taşımacılığı gibi kadersel de karmalarımızı yaşarız.
Ha.
Yani atalarımızın dün yaptıklarının bugün bir yerde bedelini de öderiz. Bu da bizim yolumuza, işimize, aşkımıza, rızkımıza blokaj koyabilir, engel koyabilir. Onun için bunları tespit edip bu karmalardan Aydınlık yola çıktığımızda akış kendiliğinden gelmiş olur diye düşünüyorum ve bunu savunuyorum.
Ama şimdi geriye dönüp baktığımda buraya bu soruyu koymam gerekiyor. Biz peki bunlardan nasıl temizleneceğiz o zaman?
Tabii ki, buyurun. İşte çok güzel ya, harika. O zaman diyorum ki bir bilene sormalı. Diyorlar ki Aynur Hanım hep size mi gelmeli? Bunun başka bir adı yok. Yani ben değil ama bunu mistik anlamda köklerinden. Yani şimdi şaman kültürünü bir düşünün. Şaman kültürünü. Ne yapmış? Dinlerden önce var olan, hı hı. Tıp yok, eğitim yok, bilgi yok. Evreni dinlemiş, tınıyı dinlemiş, toprağı dinlemiş, bitkiyi dinlemiş. Bir takım rahatsızlıklara şifayı bulduğu gibi düşünce frekanslarıyla, yani kuantum tekniğiyle şifalandırmayı da düşünmüş. Dolayısıyla bu köklerden gelen bir öğreti. Bunun işte şu formülü kullanın, buradan da yola çıkarsınız diye böyle bir formülü yok. Ancak şayet önümüzde böyle bir blokaj var ise, yani düşünün bizim bir var, son model yolda giderken önümüzde bir kütle kaya parçası düştü. Yani şimdi bizim iyi şoför olmamız, bindiğimiz arabanın marka olması hiçbir işe yaramıyor. O taşın oradan kalkması lazım. Yani birinin bir destek vermesi lazım ki o yol aksın. Metafizik budur. Rızkıma kefil Allah, olmam ki sefil Allah. Biz dünyaya geldiysek rızkımızla geldik. Yani levh-i mahfuzda kayıtlı hayatımızda. Evlenecek biz doğduk, öleceğiz. Bir takım şeyler kader çerçevesi içerisindedir ve bunları yaşayacağız. Bu çerçeveler içerisinde yaşarken çalışıyorum, koşuyorum, koşuyorum, aynı yerdeyim dediğinizde ne var? Bir blokaj var. Gidemiyorsunuz hedefe.
Hmm.
Eğer bu hedefteki idealimiz o çiçeklere ulaşmak, ulaşamıyoruz. Tefekkür ediyoruz. Sebep nedir? Bir sebebine bakmak lazım. Birinin negatif enerjisine mi? Birinin yanlış işlemine mi? Tabii bugün günümüzde çok popüler.
Hmm.
Kainat var olduğundan bu yana da hep popülerdi. Allah muhafaza buyursun. Birinin yolunu mu bağladı, birinin işi mi, birinin aşkı mı, birinin rızkı mı? Bir bakış dahi yeterlidir. İlla bir şey yapmaya gerek yok. Bizim eskiden büyüklerimiz derdi ki, ağzından çıkan söze dikkat et. Kaderin olabilir, karşıyı bağlayabilirsin. Dolayısıyla şimdi bize dışarıdan bu anlamda bir takım negatif etkiler şayet geldiyse yolumuz da akmaz, işimiz de olmaz, aşkta da problem yaşarız.
Hı hı.
Yani arada bir metafizikçiye uğramak lazım.
Ne düşünüyorsun Aylin?
Yani e, enerji çok konuşulan şey. Farklı yöntemleri var onun, tıkanıklıkların açılması falan ama farklı alanlarla ilgili sanırım başka yorumları da olacak. Mesela e, işte bunlardan bir tanesi son dönemde panik atak da arttı.
Evet.
Az önce Didem'in sorduğu gibi öfke atakları gibi.
Evet.
E, bu da onunla ilgili midir?
Evet. Ne kadar güzel bir soru. Yemin ederim belki gönül dostlarımız e, ben yazdım zanneder bu soruyu. O kadar çok sorulan bir şey ki, o kadar sorulan bir şey. Şimdi bizim çıplak gözle görmediğimiz bir negatif enerji blokajı var. Yani bu ayetlerle de sabit olan, ben çok zikretmeyi sevmiyorum.
Hı hı.
Ee, çünkü sözler ruh buluyor ve hazır oluyorlar. Bir takım varlıklar var olan negatif enerjilerin musallatlığı sonucunda panik atak gibi, taşikardi gibi, ölüyorum deyip, nefes alamıyorum deyip gecenin bir yarılarında hastaneye giden pek çok insanımız var.
Ben yirmi yıl önce panik atak hastasıydım. Ben kalp krizi geçiriyorum diye beni hep hastaneye götürüyorlardı. Hiçbir şey yok, panik atak.
Şimdi e, bunun alt temeline indiğinizde tanımlanamayan bir takım şeyler var. Yani nedir? Bipolasın diyor. Kişilik bozukluğun var, panik atağın var, e, işte taşikardin var. Aslında bunlar olmayan, bakın tıbbın dışında konuşuyorum. Sonsuz saygımız var. Tıbbın dışında var olduğunu hissedip ölen insanlar var. Ölüyorum deyip korkudan.
Ay.
Hastanelere gidenler var. Hastaneye yakın evlerde yaşayanlar var. Oda kiralayanlar var. Yani bu tür bilinçaltı kodlamalar olduğu gibi bizim inancımıza göre ve bütün inançlara göre bu kainatın sadece insanlar için dizayn olmadığı pek çok konuşmada geçer. Ayetlerde de geçer. Der ki siz bu alemde yalnız değilsiniz.
Ben sizin anlattıklarınıza katılıyorum çünkü e, bu panik atak hastalığından ben e, nefes terapileriyle, arkasından çalıştığım bir takım e, kuantum çalışmalarıyla, N L P çalışmalarıyla kurtuldum. Çünkü gerçekten çok ağır bir hastaydım. Ben hastaneye gidiyordum sürekli.
Doğru.
Uçağa falan binemiyordum.
elli üç. Ah ah ah.
Uyku ilaçlarıyla taşıyorlardı beni.
Söylemek istediğim budur.
Evet, yani kim o neydi ama onu çözdüler.
Evet.
O çözüldü.
İşte o görünmeyen negatif enerjinin formül ve şifreli, önce tespit. Yani cihazdan iyi bir tespitle çıkması lazım. O cihaz gözler, gözler.
Cihaz derken böyle
Ve hard diskler. Yani eğer karşınızdaki iyi bir oyuncu değil ise, kendini blok etmeyi bilip kendini resetlemeyi bilen bir insan değil ise çıplak gözle baktığınızda onun hard disklerinde neler oluyor, neler bitiyor, neye düçar olmuş görebilirsiniz. Ancak ve ancak kendini kilitler ise, kapatır ise, bloke eder ise, hani bil beni, bul beni, bil beni, bul böyle bir oyun gibi gelirse zorlanabilirsiniz.
Aa, enerjinin hangi boyuta kadar gidip insana e, nasıl kendi hayatında farklı şeyler
Evet. Tabii. Neler yaptırdı?
Mesafesi ve zamanı yok Aylin, yani kilometrelerce kıtalar
yaptırabileceğiyle ilgili.
Tabii.
arasında bile enerjinle bunu yapabiliyorsun.
A- aynen öyle.
Değil mi?
Tabii ki. Dün bir e, misafirim geldi. Dün. E, Bulgaristan'da yaşıyor. E, kendisi doktor. İsviçre'de doktorluk yapıyor. Diyor ki hastaneden geldim. Duşumu aldım. Yatağıma girdim. Aynur Hanım ne oldu bilmiyorum. Üstümde bir sıkıntı. Kocam genel cerrah, ben doktorum. Biz bu dertten kurtulamadık. Yani o bilmediğimiz mistik alemin mutlaka onun üzerinde negatif yansımasıydı. Dolayısıyla hayatımızda bunlar var. Efendim ben inanmıyorum demekle gerçekler hiçbir zaman kapatılmaz. Yani ben buna inanmıyorum. Tamam, sen inanmıyor olabilirsin ama ayetlerle de sabit olan negatif enerjiler, Allah hepimizi korusun. Şayet ufacık bir şey de hissedersek e bunun da çaresi var. Çaresiz değiliz.